Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Outlast'e başlıyoruz. Yanımda Çağan var. Değil mi? Çağan'la güzel bir seriye başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar her gün gelemeyecek. Çünkü yani her gün gelir ama haftaya falan gelemez. Niye? Çünkü haftaya Emre abim gidiyor. Emre abim gittiğinden dolayı bilgisayarı da götürüyor. Bilgisayarı götürdüğünden dolayı da çekemeyeceğim yani Outlast videosunu. Ama gelince gene Outlast'ın videosunu çekeriz. Hemen başlayalım. Outlast kalala neyse başlayalım.
Arkadaşlar bir de benim yan okulum var.
Aynen, bir de okulu var yani. Okullardan dolayı da
gelemem.
Aynen yani anca hafta sonları falan.
Bilgisayar da yok.
Aynen. Zaten söyledim Çağan. Gerek yok söylemene. Heh, tamam. Çağancım. Güzel güzel başlıyoruz.
Evet.
Bu video birazcık uzun olacak.
Evet. Hatta bayağı uzun olacak.
Aynen abi. Evet, altımıza sıçıyor şimdi.
15 dakika olmalı.
Aynen 15 dakika falan olur. 20 dakika yaparız ya.
Hatta 23 olur.
Vallahi korkuyoruz ya, değil mi?
Ben hiç korkmuyorum.
Çağan buralar korkutucu. Yani buralar korkutucu değil de.
Evet. <laughs>
Pil mi alacağız abi? <coughs> Aynen şunu notu alalım bir. September tamam. İngilizcem bu kadar. Tamam artık gülme Çağan ya. Korku oyununun anlamı kalmıyor.
Benim dostum. Daha orada bir şey var dostum.
Hop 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 hop. İki tane pilimiz varmış abi. Arkadaşlar görüntü kalitesinden dolayı özür dilerim. Yani inanın ki bayağı gündür bir böyle bir ekran kaydedici aradım yani. Ama bulamadım. Şöyle J'ye bas diyor. J'ye basınca The Whistleblower diyor. The Whistleblower'ın şeyini mi anlatıyor acaba? Yani The Outlast The Whistleblower oyunu var ya, öyle bir oyunun amacını mı şey yapıyorum? Bu arada arkadaşlar küfür edebiliriz. Çağan sen etme ama bak vallahi küfür duyayım ağzından döverim seni vallahi.
Ay! Çek abi. Gördünüz mü arkadaşlar? Çağan gördün mü?
Evet. O bizi gördü mü?
Bilmiyorum. Dur ben bir şey gördüm neyse. Şuradan mı geçiyoruz?
Nasıl kilitli?
Hemen geç. Aa, kilitliymiş bak. Sen izledin mi lan yoksa?
Evet.
İzledin mi sen?
İzlemedim ama şey. İzlerken.
Arkadaşlar bu arada ilk defa oynuyoruz. Çağan'da galiba videolarını izledin değil mi sen?
Hayır.
Nereden biliyorsun oğlum yoksa?
Hayır.
Kesin videolarını izlemişsin neyse. Neyse boş verin.
Videolarını izlemedim. Ben yok videolarını.
Buradan mı gidiyoruz? <laughs> Arkadaşlar ben ilk defa oynamıyorum ama Çağan ilk defa oynuyor. Korktun değil mi Çağan orada?
Yok.
Evet. Şimdi şurayı bir açalım. Selamun aleyküm. Aa, not.
Aleyküm selam.
Markov Pastor Systems Project Walrider Mount Massive. Tamam, benim İngilizcem bitti. Pil yok mu ya? Arkadaşlar ben ayarlarına falan baktım. Ayarlarını falan yaptım yani. Ne yapıyor lan orada? Düşündüğüm şeyi mi yapıyor yoksa? Neyse boşver. Selamünaleyküm.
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 Aleyküm selam dedi.
Vallahi yok. Evet devam ediyoruz. <coughs> Çağan korktun mu? Çağan. Korktun mu?
Evet.
Aa, merhaba abi. Konuşacak mıyız? Tamam Allah'a emanet, çok konuştuk ya, ben konuşmayı sevmiyorum. Aa, çok yakışıklı değil mi Çağan?
<laughs>
Sana ayarlayayım mı onu? Bu neymiş? Aa, pil. Aldım vallahi. 3 tane pilimiz var. 10 tane mi pil toplamamız lazımmış?
Lan! Abi! Abi.
Ben şu anda tuvalet.
Lan bu adam kim?
And who are you then?
Çok yakışıklı değil mi? Şahan, sana ayarlayayım mı?
<laughs> Ne yakışıklı ya.
I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
Bir şey diyeceğim, kameramızı almıştı ya o. Değil mi?
Evet.
Kameram bende mi? Aynen bendeymiş. Şimdik. Heh. Oha, nasıl çıktım lan ben? Bir daha zıplayacağım. Aa bir dakika, bilgisayar var. Dur şu notu alayım bir. Bilgisayar var şuradan. Minecraft'a gireyim.
<laughs>
Oradan bir hardcore. Veya kendi kanalıma gireyim YouTube'dan. Tamam neyse ya. Ne boş yaptım. <coughs> Aa merhaba abi. Ne haber lan o? Merhaba abi. Neyse Allah'a emanet. Allah'a emanet. Nereye gidiyoruz? Dur şey vardı. Tamam yeter. Bu kadar İngilizce. Artık okumayacağım ya. Boşuna zaman kaybı.
Evet.
Buradan gidiyormuşuz lan.
Bunu sen bile anla, tamam mı?
Uhu. Ay. Aa. Bu bir şey yapmasın. Abi gidiyorum ben ama. Allah'a emanet. Merhaba. Ne yapıyorsun abi? Aa, Kurtuluş Osman. Kuruluş Osman'ı izliyor ya. Dur ben de izleyeyim abi, ben de izliyordum. Oo, kaçıncı bölüm? 50. bölüm mü? Abi sen bayağı ileri geçmişsin ya. Neyse ama. Aa ki birisi bunu üzmüş. Kim üzdü lan bunu? Ahlaksızlar, şerefsizler. Neyse. Ananı. Sakin ol oğlum. Adam böyle kapıyı yumrukladı lan. Aa gene bilgisayar. Dur şuradan bir tane daha Minecraft açayım. Arkadan da kanalım. Oradan cinne videosunu açayım. Tövbe tövbe de. Kart aldım.
Hop hop hop.
Hop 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 yavrum.
Ne haber abi?
Hop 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 yavrum. Bal yumurta. Yazık hop yavrum.
Kim üzdü lan bunu? Ahlaksızlar, şerefsizler. Demiş han ya. Kim üzdü lan onu? Mouse salla dedim. Ben de mouse salladım. Vallahi bir tekmeye koyduk vallahi ya. Sen beni nasıl korkutursun he? Şerefsiz. Puh. Neyse tamam. Geri buradan döneceğiz galiba. Ha bu ne lan? Bir tane not buldum vallahi. Bakalım. Aa bak. Burada da bilgisayar varmış. Minecraft satacağım buradan. Bridge. Tamam okey. Nereye gidiyor? Buradan mı? Gördün mü?
Ne gördün?
Adam düştü. <gasps> Ne örüyorsun dayı sen burada? Buraya mı gideceğiz?
Ne?
Aa evet. Merhabalar. Ha, otur diyor. Tamam oturalım. Hacker mısın lan sen? Şarat. He? Aa merhaba abi. Lan! Işığı kapattı şerefsiz. Aç lan kapıyı. Can sen de ışığı açsana ya. Vallahi buraya saklanıyorum. Geliyor galiba.
Açtım abi.
Lan! Kapıyı niye kırıyorsun? Lan o kapıya kaç milyon dolar verilmiş. Türkiye'de o var ya. Onu satsan, o kapıyı satsan Lamborghini alırsın lan. Ciğerini satsan Lamborghini alamazsın. Daha o kapıyı kırıyor şerefsiz. Niye kapıyı kıran ne? Ben de senin kafanı kırayım mı lan? Neyse ben çıkıyorum ya. Ananı sik. Orospu. Senin ben seni lanet pislik.
Şerefsiz. Senin ağzına sıçarım bak. Senin ağzına böyle sıçarım. Senin... Abi ne yapıyorum lan ben? Beynimi söktün çıkardın oğlum.
<laughs>
Pardon da beynimi söktün çıkardın yani. Affedersin de yani.
Evet.
Vallahi sıçacağız altımıza ya. Neyse ben gene bekleyeyim orada ya. Bak gene kırıyor. Neyse ben bir şey demiyorum. Arkadaşlar ben şuraya bir geçeyim geliyorum. Abi para vereyim de sen çık ya. Para vereyim sen git. Al al. Vallahi para vereyim ya. Abi sen bir çık ya. Al para vereyim abi.
Ama komik çıktın ya.
Abi para vereyim ya. Abi para vereyim de benim peşimi bırakın. Vallahi cebimde vurar. Dayı sen de ne yapıyorsun? Kapıyı vallahi zorladın ya. Neyse abi sen bunu alırsın ya. Para kapıyı açar derler arkadaşlar. Kapıyı açmıyor bakın. Bakın Atatürk'ümüz. Atatürk ne demiştir? Hiçbir şeyden korkmayın. Tabii öyle bir şey derim. Dedim mi bilmiyorum.
<laughs> Bıtladım.
Yani öyle bir şey derim mi ben de bilmiyorum. Ama şimdi biz de altımıza sıçıyoruz yani ufaktan.
Be.
Heh tamam. Allah'a emanet. Allah! Ne oluyor lan? Buradan mı gidiyor? Her. Abi para vereyim de şuradan beni kurtarın ya. Vallahi ya. Vallahi bir para vereyim. Dur bak şuraya atıyorum. Aa bak burada bir şeylere basıyorduk.
Evet.
Burası değil miydi ya? Neresiydi? Ha burasıydı galiba. Dur şu parayı çekeyim de abi para vereyim. Getiriver ya.
Varım.
Amına koyayım. Tövbe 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 station tövbe station baba taka taka çıkı taka taka çıkı taka rabane kana mana kana mana kana mana kana mana
Görüşürüz.
Ben buraya saklandırdım. Ben buraya vallahi kendimi saklandırdım yani. Altıma situation. <coughs> Dayı ne yapıyorsun? Dayı beni seviyor musun? Ben seni çok seviyorum. Güzel dayım. Mal biz orada mıyız? Kapıyı açıyor. Sanki biz oradayız amına. Çık. Çık. Çık lan şuradan. Dayı. Vallahi ben korktum. Gene geldi lan bak. Puşta bak hele. Taraf tut. Bak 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 bak. Eline bir sopayı vuruyor. Şu oyunda bir vursa var ya, GTA olsa var ya, senin ağzına sıçacağım. Bak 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 bak. Hareketlerine bak, senin ağzına. Aa, para vereyim de bırak benim peşimi ya. Ya bırak ya. Açtım açtım. Ya ben korkuyorum ya. Ben bırakıyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar okun. Ben direkt Alt F4 çekerken <laughs> arkadaşlar şimdi size çok güzel bir uygulama tanıtacağım. Şimdi arkadaşlar MacHibes diye bir uygulama var. Bakın Mac yok. Match Vibes diye bir uygulama var arkadaşlar. Bakın şimdi onu açtığımızda ne oluyor? Zaten çoğunuz bu uygulamayı biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için söylüyorum. Bakın. Normalde klavye sesi bu. Gördüğünüz gibi şimdi artık böyle. Siz de bu uygulamayı indirirseniz klavyenizin sesi böyle olur. Yani sesi böyle olmaz da yani şimdi şöyle olur. Bilgisayarınızdan ses gelir. Hep her bir tuşa bastığınızda ondan ses gelir ve arkadaşlar bir tek bu klavye sesi değil. Bakın başka klavye sesleri de var. Mesela en sonundakine basıyorum. Gördüğünüz gibi böyle güzel güzel klavye sesleri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu arada arkadaşlar mouse'um nasıl mouse? Çok güzel ya, değil mi?
Evet.
Mouse'um çok güzel valla. Hadi Allah'a emanet olun o zaman.
Allah'a emanet.